Hepinize merhaba arkadaşlar. Zümra Ahmet kanalıyla birlikte kılıf yapma oyunu oynayacağız. Ve ilk önce pembe pembe bir kılıf yapıyorum ablamıza. Burada ben cihazları istersen yapabilirim. Haberiniz olsun. Bunu göster. Bunu göster. Aa, reklam verdi. Geç. Reklamları geç. Bu arada son attığım bir kelime oyunun ikinci bölümüne gelsin istiyorsanız videoya güzel bir beğeni atmanızı, şöyle bir elli beğeni atmanızı istiyorum. Böyle biraz pembeli yakışıklı, biraz turunculu baskın olsun. Pembe. Böyle bu renkleri çok güzel olacak eminim. Karıştırıyorum. Tike basacağız.
Çocukken biz de böyle izlerdik.
Reklam geçti. Şimdi bunu istiyormuş ablamız. Buradaki şeyler zaten yakışmaz. Böyle güzel oldu. Şimdi ama yani böyle bir susalara da hiç gerek yok. Böyle sade çok güzel oldu. Ve yüz doksan lira verdi. Devam edelim. Şimdi bir erkek abimiz yapacağız. Ona bunu kullanacağım. Erkeklik renklerinden. Aa, pembe istiyormuş ama erkekler pembe istemez ki. Şu renk çok güzel olsa yeşilli mavi. Koyu yeşil açık mavi. Evet oldu. Yine reklam.
İhtiyacın olan her şey bir arada Çiçek Sepeti Varvar'da. Elektronikten modaya, kişisel bakımdan süpermarket.
Sim olarak şu mavi. Şöyle e, karışma oynarına bir yapmak istiyorum. Hmm, bir tık koyu mavi dökeceğim. Böyle gayet güzel olacak eminim. Hmm, yeterli. Bugün arkadaşlar dört tur yapacağız sizle. Bu ikinci turumuz. Hiç bunlara gerek yok. Böyle sade çok güzel oldu. Evet. Aa, kendim yanlışlıkla geçelim. Geçelim. Tamam. Şimdi üçüncü turdayız. Belki de beş tur yaparız. Tamam. Aa, yanlışlıkla bir şeye bastım. Neyse. Reklam.
Size videodan önce kalplerimi atmayı unutmuşum. Devam edelim. Hmm, bunu seçmişim. Sulu boya bu. Şimdi bu, ay bunu keşke kıza seçseydim. <gasps> Şu renkler çok güzel ama bu erkek. <gasps> Bu mutlaka bunu çok beğenir eminim. Şöyle. Bayağı dökeceğim. Tamam. Tamam yeter. Ha, şimdi tamam. Şöyle. Dağıtalım. Tamam. Batırıyorum. Biraz tutacağım. Oo, çok güzel oldu. Vallahi şu an yine mi reklam? Ama buna pizza değil, hiçbir şey değil. Böyle enfes oldu. Gerek yok. Şimdi son iki tur kaldı. Oo, bayağı güzel. Aa, yeni şey açıldı. Çok güzel yeni boyalar geldi. Mesela dördüncü turda. Dördüncü turda böyle stara basalım. Reklam geçsin.
Çocukken biz de böyle izlerdik.
Evet arkadaşlar, bu adam kralı olduğu için ben tabii ki de bunu seçeceğim ona. Bence bunlardan en güzeli arkadaşlar bu milkshake çok güzel. Ben bunu seçeceğim. Çok beğeniyorumdur. Ee, şimdi şuradan bu rengi seçeceğim. Bir dakika geliyorum. Arkadaşlar demin yanlış rengi seçmişim ama bir şey olmaz, karışık kullanacağım. Ay. Şöyle sesler geliyor, kusura bakmayın. Böyle yeterli. E, tabii ki de bunu gri kullanacağım. Ortalarına yaymak için. Bir de siyah. Tamam, çok güzel olacak şimdi. Bakın dağıtmasını yapacağım ama siyah çok da hoşa gitmez belki. Ama ben böyle yapacağım. Hmm, güzel oldu. Pardon ya, mesajlar geldi. Geçmiyor ki. Geçti. Koyayım. Bu kafa karışığı yapacağım. Biraz çirkin oldu. Of.
Çok az para verdi. Aa, hadi hadi çık hadi çık hadi çık hadi hemen çık hadi çık. Reklam izleyeceğim. Geliyorum. Arkadaşlar reklam geçti. Ay, size gösteremedim. Bakın buradan çıktı. Aa, işaretleyemedim. Bu. Neyse bir şey olmaz. Tamam. Ya yine bir reklam. Geç. Son turum. Aa, kahkahalar. Bunu açayım. Evet. Hadi geç. Hadi geç. Hadi geç. Hadi geç. Görüşürüz. Şimdi kim? Yine bir erkek. Tamam. Direkt yapacağım. Şu renk öylesine seçtim. Sarı. Sarı güzel bir renktir. Bunu seviyorum. Tamam. Gerek yok. Kedi. Hiç gerek yok arkadaşlar. Hiç dedim yani. Tamam. Ben hiç gerek yok. Hadi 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 geç. Tamam, artık dekorasyona geçeceğim. Şuradan. Bunlar çok fazla ama bu. Lamba. Tamam. Arkadaşlar videomu kapatıyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Zümra Ahmet kanalı, Feyza Mustafa K kanalı, Oyun Dünyası Exo kanalı ve de Bilal Öztürk kanalına abone olmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Diğer videolarda, diğer serilerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı sorular Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.